Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Abiler bugün harika bir video ile yine beraberiz. Abi Alp'in evini değiştirmeye, düzenlemeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi akvaryumlarımız orada. Hatırlarsanız eğer bu Midasların, ondan sonra Sajikaların yerlerini değiştirmiştik. Bu sefer de arkadaşlar direkt Sajika'nın kendi akvaryumunu şuraya taşıyacağız. İşimiz zor. Bir de şöyle bir şey deneyeceğiz. Tabii bu kısmı size ne kadar çekebilirim bilemiyorum ama telefonu şuraya koyarım. Oradan arkadaşlar şöyle bir bakış açısıyla şuradaki akvaryumu şuraya taşırken sizlere göstermeye çalışırız. Arkadaşlar bir miktar suyu buraya çektikten sonra akvaryum biraz azalsın. Tamamını boşaltmayacağız. Akvaryum böyle bir karış kalacak.
5-6 parmak bir karış kalacak ya.
Onu arkadaşlar kaldıraraktan, taşıyaraktan şuraya götürmeye çalışacağız. Umarım ki başarabiliriz. Peki biz bunu neden yapıyoruz? Dedik ki şimdi karışık karışık olmasın. Biliyorsunuz şurayı boşalttık. Buradaki balıkları aldık, şuraya koyduk. Sadece burada kribensis kalacaktı. Burada akvaryum kalacaktı. Bir görüntü kirliliği olacaktı arkadaşlar. Biz de dedik ki o zaman şuradaki akvaryumu alalım, şuraya koyalım. Buraya da kuş kafeslerini koyalım diye Alp düşündü. Şimdi diyeceksiniz abi kuşlar nerede? Abiler ben kuşun olduğu odada çok fazla zaman geçiremediğim için o alerjiden, astımdan dolayı sağ olsun kardeşim ben gelmeden önce kuşları kaldırdı. Bir gündür falan da bu odada değiller. Çünkü ben de burada kaldım çünkü. Bayağı bir işlerimiz falan oldu. İyi çalıştık. Abi yakın çekimden balıkları göstereyim. Akvaryumları göstereyim. Çok güzel şeyler oldu. Hatta bunu da şuraya aldığımız zaman bayağı daha iyi olacak gibime geliyor açıkçası.
Yani şey de düşündük ya kanka. Kribensis'in yavrusu var. Onun yerini değiştiremiyor.
Kribensin, ha bak bir de o vardı. Doğru, ben onu söylemeyi unutmuşum.
Yoksa onu şuraya alacaktık. Hiç dokunmayacaktık Sajika'ya.
Ha oraya bir anlatayım arkadaşlar. Şimdi Alp'in dediği şöyle bir şey. Alp de nerede oturuyor? Hemen şurada. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Adam dedi ki az önce ben onu söylemeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar Kribens'i biz dedik ki şöyle mi şuraya mı alsak acaba dedik. Şimdi geçenlerde gösterdim size Kribens'in yavrusu var. Tamam mı? Öyle olunca dedik ki Kribens'in yavrusu yeri değişti mi falan yiyor. 2-3 defa yemiş miydi kanki? 2-3 defa yedi.
Ya şöyle şuradaki peri bacasına vatoz da vardı onun içinde, cüce vatoz.
Evet, geçenki videodan baktıydık.
Sağına vatoz yumurtlamış, soluna kribensis yumurtlamış.
Şunun.
Aynen.
Hadi ya arkadaşlar, insan nasipli olmasın. İnsan nasipli olduktan sonra var ya böyle oluyor işte.
Vatozun yavrusunu alalım derken kribensis'in yavrusunu.
Demek bir tarafın ucuna vatoz yapmış, bir tarafın ucuna da arkadaşlar kribensis yapmış. Öyle olunca birbirlerine girmişler tabi. Bak bu arada da dişi içeride. Bunun içinde miydi kanki yavru? Yok, burada değildi, şuradakindeydi değil mi? Abi zaten bak dişi şurada olduğuna göre demek ki öyle boş boş takılıyordur. Gerçi erkek yavruyu çıkarttı vatozda.
Yavru çıkmış.
He, yavruyu geçenki videoda çıkartmıştı, gördük. O yüzden erkek de pek sallayacağını zannetmiyorum. 1-2 gün takılır, 1-2 günden sonra kaçar. Sen zaten bu işi daha iyi biliyorsun da.
Yavrular siyah dönünce bırakıyor.
Ben de arkadaşlar ilk defa vatoz ürettiğim için daha ben deneyimlemedim. İnşallah bakalım zamanla göreceğiz. Yavrularımız da takılıyorlar. Şöyle bir bakalım, maşallah maşallah. Abi sajikaları ben burada beğeniyorum. Enteresan bir şey daha var. Sajikalar sanki renk almış arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Birkaç tanesini size göstereyim. Abi Birkaç tanesi kırmızılaşmış. Yani şöyle bir arkalarından, arka kuyruklarından kırmızılık gelmiş. Bakın mesela şuradaki balığımız kırmızılık almaya başlamış. Onun dışında burada kesinlikle benim göz bebeğim, kesinlikle benim gözdem süper red arkadaşlar vatozlarımız. Buradaki süper redler tül değil düz ama arkadaşlar gerçekten çok tatlı bir rengi var. Onların kırmızılıkları hele ki arkadaşlar yavruların kırmızılıkları aşırı derecede bir hoşuma gitti. Size onu da nasıl göstereyim şu an. Normalde aslında bir sürü vardı geçen ama şu an hepsi arazi olmuş herhalde. Şuradan arkadaşlar bir tane görüyorum. Onu bir yakınlaştırayım.
Vatoz mu abi?
He kanka, kırmızı şu küçük yavrulardan göstermek istiyorum. Arkalara markalara kaçmışlar. Geçenki akvaryumda bayağı iyi görünüyorlardı. Şu anda arkadaşlar demek ki arazi olmuşlar.
Bak vardı ya bak arkada bak bak. Gel.
Bir tane de şurada var. Nerede?
Burada var mı arkada?
Ha. Şöyle arkadaşlar yakından göstereyim. Ama işte çok da belli olmuyor. Bayağı bir uzakta. Bir de ufak arkadaşlar. Daha belki bir aylık falandır. Belki o kadar da yoktur. Bir aylık vardır ama. Çünkü vatoz 40 günde bir doğuruyor diye hesap edersek arkadaşlar. Yine yumurtladı bunların vatozu. Oradan bir çıkarımla <laughs> adam arkadaşlar köpek yapıyor sanki.
Öp lan elimi.
Öp kuzum öp. Babayın elini öp. Babayın elini öp.
Az önce vuruyordu.
Vallahi kanka sanki birazcık ehlileşmiş gibi, insanlaşmış gibi görünüyor.
Bak yavrular biraz yüzmeye başlamış.
Aa vallahi lan doğru, biz dün geldiğimizde hepsi çukurdaydı. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle biraz daha yanaşayım.
Şey olabilir belki kanka, yanlış düşünen arkadaşlar var. Kribensis yavrusunun rahatsız olmasın diye Sajika'yı değiştirdi. Sajika'yı ben 2-3 defa yani akvaryum buradaydı, buraya çevirdim. Sıkıntı olmadı.
Ha Sajika'da olmadı ama Kriben sistemi oluyor.
Yani şöyle su değişimi yapar gibi bir şey oldu. Suyu alıyoruz, geri eski suyunu koyacağız tabii.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir de akvaryumu değiştirmeyeceğiz ki.
Yani şekil aynı, dekorasyonda falan değişiklik yok.
He, şekil aynı, dekorasyon aynı. Sonuçta bu da kuş değil. Hani yerinden kalktı mı sıkıntı olsun.
Yani bizim düşüncemiz aslında şeydi, içerideki astronot koyduk ya eş.
He he.
Sajika'yı oraya almaktı.
Aa arkadaşlar bir de şöyle bir göstereyim mi size içeri? Yalnız kovamızı taşmasın da.
Bir kova getir.
Kanki yalnız bir kova daha bundan lazım.
Getireyim.
Sen bundan bir tane daha getirsen işimizi görür herhalde. Arkadaşlar dediğim gibi 3'te 1 kaldığı zaman kaldıracağız ve buraya taşıyacağız. Yalnız bu biraz geniş. Acaba burayı alacak mı? Onu bilemiyorum. Onu taşırken göreceğiz. Büyük ihtimalle birazcık önden taşma olur. Ama o da sıkıntı olmaz herhalde. Neyse şimdi içeriye gitmeyeyim. Astronotları göstermeye taşar maşar. Alp'i bir bekleyelim. Alp içeriden bir kova daha getirsin bunun gibi. Arkadaşlar böyle büyük kovalar hayat kurtarıyor gerçekten. Tamam, Alp getirdiğine göre ben gidebilirim.
Geçireyim mi?
Hey artık severik, alıştık.
Kepçe geçti, kafes geçti.
Abi kafamıza harbiden kepçe geçti, kafes geçti, bir kova kalmıştı. Kovayla geçirdikten sonra tamamdır. Abi büyük balıkların mekanına geldik. Burada da ben dün akşam yattım. Bakara baka baka iyi oldu. Işığımızı da yakalım. Şöyle bir ıktan ıktan burayı da size göstereyim. Ondan sonra da akvaryum taşımaya başlayalım yani. Oradaki akvaryumu inşallah bir taşıyalım, bitirelim. Abi şuradaki. Nasıl?
Ağlar geliyormuş. Ekip tamamlanıyor.
Vallahi hadi.
Vallahi.
Oğlum o kadar şey yaptılar.
Ben kandırdılar sandım kanka.
Arkadaşlar.
Aradı. Yardım adam lazım mı dedi. Olmaz olur mu abi dedim. Bize gel dedim.
Ama bak bunu da söylemek istiyorum.
Adam lazım.
Biz dün harbi çalıştık. Bak bu sabah da iş yaptık.
Sanki tatile gittik. 10 dakikaya bir arıyorlar.
Bak bu sabah da çalıştık.
Ne yaptınız ya?
Abi şey yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Gruba niye girmiyorsunuz? Mahmut Ağa'yla Haşmetli. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Harbi tatile gitsek bu kadar merak etmezler. Biz şimdi birlikte buluşuyoruz ya, böyle çalışıyoruz, malışıyoruz ya da biraz akvaryumlara falan bakıyoruz. Ya da diyelim ki buluştuk, sadece muhabbet ediyoruz. Böyle işleri gidiyor Haşmetli ile Ağa'nın. Neyse ki geliyorlarmış. Bu arada sabah da kar yağdı. Sabah diyorlardı ki ya işte kar yağdı nasıl geleceğiz falan filan. Şimdi yola çıkmışlar geliyorlar. Abi ya eğer ki gerçekten balıkçı grubunuz varsa ya da ne bileyim kuşçu grubunuz varsa hobi çok güzel oluyor. Harbiden söylüyorum. O zaman tekrardan videoya geçelim. Bizim videolar tamamen goy goy esası. Şerefsizim var ya. Yani ne anlatacağımız hiç belli değil. Abi astronotlarımızı buraya koyduk. Dış motor çalışıyor. Su gördüğüm kadarıyla açılmış. Neden burada vatoz yok diyenler olabilir. Abi buraya vatoz koyduğumuz zaman anasını becerirler. O yüzden maalesef vatoz koyamıyoruz. Buradan da balıklarımıza bakalım. 30 santim, 26 santim arkadaşlar. Boyutlarını artık tam olarak öğrendik diyebilirim. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdi arkadaşlar astronotlarda durum bu şekilde. Bunlar burada takılıyorlar güzel bir şekilde. Bu akvaryuma bir dekor falan bir şeyler yapmayacağız ama Midas yavrulayabilir. Bak gördüğümüz kadarıyla burayı tamamen kazmış. Midaslar belki bir şeyler karıştırıyor olabilirler. Bir açlayayım işte.
Ya taş daha çok belli.
Bak ama tüpçüye bak, tüpçüye. Ben dün akşam sen işe gittiğin zaman izledim.
Biraz daha çıkmış.
Tüpçük harbi harbi çıkmış. Ben dün akşam bekledim ama bir şey yapmadı.
Karnında dün çok yem veremedik. Az bir şey verdik akşam. En son iş bitince. Yine karnı biraz toplu, yumurta topluyor olabilir.
Evet. Arkadaşlar bu yapmış yani yapacak ya, bak bak. Sanki gerçekten birazcık orada şişlik var. Yok ha.
Kuzum az daha bekle. Şöyle 1-2 ay sonra yumurtla hadi kuzum.
1-2 ay sonra mı? Mümkün değil oğlum.
Ya kanka yer yok lan.
<laughs> Yer yok. Abi mümkün değil gerçekten, bu erkek bırakmaz. Ben sana söyleyeyim mi? Bir haftaya kalmaz sen bize haber edersin Midas yumurtlamış diye. Gibime geliyor. Ondan sonra burada arkadaşlar astronot çiftimiz var. Astronot çiftimizden ya şöyle bir şey var. Bir tane deneme yaptılar, tamam mı? Dedik ki bir daha neden yapmasınlar. Bunları buraya ayırdık. Isılarını, ondan sonra ne bileyim her şeyini ayarladık. İnşallah yani ehli keyifte bir akvaryum verdik. Her ne kadar uzaktan şöyle göstereyim, küçükmüş gibi görünse de 1 metre 10 santim bir akvaryum. 110 santim arkadaşlar, boru değil yani. Ama gerçekten balıklar büyük olduğu için akvaryum 50 santimmiş gibi görünüyor. O da ayrı bir konu. Harbi küçük görünüyor yalnız. Onunla birlikte anam düşüyorum. Buradaki durum bu şekilde. Şimdi bir bakayım akvaryum ne kadar boşalmış.
Kemal bana gene mesaj atmış.
Kemal mi?
Abi şey gene.
Ağamın çocuğu.
Ne oluyor Kemal Güler? Kime kayıp göndereyim sen?
<laughs>
Kim o? Alparslan abin mi? Lan! Bak sizi döverim, oyunu çevirmeyin. Tavuğumu çalamazsınız. Hay!
Ne diyor?
Kanka şimdi Kemal bana arada böyle ses kaydı atıyor. Abi balık diyor.
Tamam.
Ben tamam diyorum, sen babanı uyut diyorum. Ben geleyim diyorum, iki tavuk alayım sana 10 tane balık vereyim diyorum. Tamam abi diyor.
Allah Allah.
<laughs> Mahmut abi kandıracağız.
Arkadaşlar bu arada Mahmut Ağa'nın da 3 tane çocuğu var. Bakmayın delikanlı adam gibi görünüyor ama gari yaşlandı ya bizim beyaz benekçimiz. 3 tane çocuğu var. Gerçi Haşmetli'nin de 3 tane çocuğu var. Bir biz bekarlık bunlar. Vallahi ondan sonracıma kovalar doluyor. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yerden buradan eski.
Çabuk boşaldı lan. Şu. Yani şöyle söyleyeyim, çabuk boşalttan ziyade ben zannediyordum ki hani bir 3 kova yeter mi diyordum ama birazdan keseriz.
Kanka bu küpün o hizaya gelsin. Biraz daha düşsün hatta alalım.
Değil mi? Altı düşer müşer, şimdi sakat işe girmeyelim. Şu kovaları da çekelim de
Ben arkaya geçeyim sen bu tarafa.
ayağımıza bela olmasınlar. Arkası nasıl? Ungurdumuz orada, motorumuz orada, kireç alçı dökülmüş. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buranın biraz daha azalmasını bekliyoruz. Kanka şey yap. O bitki uçmuş, o bitkiyi ayar çek.
Abi dikeriz ya.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Bu bitki saldırıyor.
Saldırıyor. Korkuyor.
Sen koyuyorsun.
<laughs> Ya güzel duruyor görsel olsun.
Gerçi onu nereye koyabilirsin ki? Kanka Kribensis'te nasıl oluyor?
Aşağı koyalım.
Kribensis saldırır mı?
Prensesi de güzel oluyor kanka da şey yapmak istemiyorum. Huylandırmak istemiyorum. Ondan bir Sajika'da aldığımız keyfi de bir ondan alalım diye.
Ha zaten bir sıkıntılı 3 defa falan yedi. Vallahi arkadaşlar inşallah ondan bir yavru alırız. Yani yavruyu aldık da inşallah yavrusu büyür. Milas yavruları şöyle bir yanaştırayım. Abi takılıyorlar.
Burada yavru var ya.
Abi bu hava motoru havayı verdiği zaman var ya, akvaryumun içerisi partikül partikül lan. Demek motor iyi ya vallahi.
Kapatalım hava.
He?
On şey ya.
Ha kapatsan da fark etmez ki, hemen şey yapma. Oo. Hemen bu partikül bitmez la. Anca videonun sonuna kadar. Arkadaşlar şunlar bir inşallah bir sağ salim bir renk döndüreydi. Bir görseydik vallahi var ya, gerçekten heyecanla bekliyorum ya. Daha ne diyeyim, heyecanla bekliyorum. Arkadaşlarım şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi bir kaçalım. Ondan sonra suyumuz boşalmaya devam etsin. Su boşaldıktan sonra tekrardan bir döneyim geleyim size.
Evet arkadaşlar.
Dur lan.
Bak.
Ağalar geldi bu arada, videonun başında ağalar yoktu. Şimdi ağalar da geldi, Haşmetli geldi.
Evet. Biz geldik. Kankamla.
Millet halen daha karı soruyor. Nereden bu kar nerede? İki mevsim bir arada yaşıyorum.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ağalar Kavak'tan geldi Haşmetli ile birlikte. İkisi aynı yerde yaşıyorlar. Abi orada kar var. 20 santim işte ne bileyim 30 santim kar var diyorlar.
Çok sallanıyor yavaş.
Bizim burada hiçbir halt yok.
Aynen çok kar var köyde ya. Bizim köy ama
Hatta ağaçlar çiçek açmış, yaz yaşanıyor.
rakım olarak çok. Kanka sen yardım et.
Yardım edeyim mi?
Ben aldım.
Yardım et kanka sen.
Şu ortadan tutayım mı?
Abi elini sıkıştırma.
Yavaşça bırak orayı köşeyi.
Tam oraya sıfırladım.
Tamam.
Buraya çok gelmez.
Burası fazla geldi sanki ya.
Orayı da sıfırla.
Yok yok.
Buraya mı çekeceğiz?
Oraya çek de priz koyacağım onu. Tamam.
Tamam.
Ne yapsın?
Arkası da sıfır.
Arkadaşlar suyumuzu koyduk. Şimdi birazdan kovalardan koyduğumuz suları geri basacağız. Ne gördünüz oğlum?
Tabii ki.
Gelmişsiniz.
Ne örek zor geldik. Kaya kaya geldik. Çok kar var.
Dün heyecan içindeydiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz arkadaşlar? WhatsApp grubundan sürekli yazıyorlar.
Kıskandık geldik.
Vallahi dedik tatile gitsek bu kadar sorup aramazlar arkadaşlar. Ama balıkla ilgileniyoruz ya, hemen şey yapmışlar.
Ama çok güzel olmuş akvaryum.
Vallahi.
Kardeş Alp hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Ya yeni akvaryumu diyorsun sen.
Aynen yeni akvaryum diyor.
Siz daha, arkadaşlar şuradaki akvaryumu daha yeni gördü onlar.
Evet.
Allah daha iyilerini
Şu akvaryumu daha yeni gördükleri için ağanın yorumlarını alın.
Şunu yeni gördük arkadaşlar. Ama videodaki gibi küçük değil yani. Bayağı büyükmüş akvaryum. Çok da hoş durmuş.
Aha motorunu getirsene videolar.
Aa doğru, iyi olur lan.
Şey, klozetin oradaki cam var ya, banyodaki cam.
Ne arıyorsunuz kuzum?
Ne örek? Çekiyor video.
He, kameraman oldu ha.
Alp ne örüyorsun?
Su doldurdum.
<laughs> Aha telefon düştü suya. <laughs> Aha telefon suya düştü.
Canım
Yeni aldı telefonu lan bu.
o su geçirmiyor yani şimdi enayiliği yapmıyor ama 6,5 milyon.
Su geçirmiyor mu?
Kol gibi girdi.
Sok lan suya geçiyorum.
Sokulmuyor suya.
Şimdi orada kalbim dayanmaz.
<laughs>
Düşünsene ağzına tükürdüğüm mühendisi bir tane defol yapıyor da bize denk geliyor.
Kanka yanlış.
Kanka şimdi bunu nereye de... Ağam gel.
Ne gel? Bana mı takacaksın? <laughs> Şerefsiz. Bana mı takacaksın?
Dur dur.
Dur dur takma dur.
Dur lan takma, ucu boşta.
Al.
Eyvallah da eve şey veririz.
Alp şu şeyi güzelmiş daha altılı.
Tak.
Ondan ben de alayım.
Ne?
Ne?
Şu altılı.
Altın ne ya?
Nereden aldın onu? Ha Mücahit artık çek kardeşim.
Reklam olur abi, söylemiyorum ya, yeter.
He la dünden beri var herkes bir şeyin reklamını yapıyor ya. Senin dün reklamını yaptılar biliyor musun?
Nereye?
Şu akvaryum diyor kim yaptı biliyor musun diyor. Arkadaşlar yine ağanın reklamını kattılar oraya. Şimdi bunu bir dolduralım, tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar sonuna geldik olayın, size şöyle bir göstereyim abi durumlar nedir?
Mücahit çalışıyor. Mücahit çalışıyor, evet.
Abi Mücahit çalışıyor. Mücahit yoruluyor ya. Mücahit yine bayağı bir çalıştı. Arkadaşlar akvaryumu geçirdik. Efendim?
Sabah pekmez içirdim. Kanka dedi gün geçti çek.
He çalış çalış diye arkadaşlar yedirip içiriyor. Oo bak bak balıkları görüyorsunuz mu arkadaşlar, hep açılmışlar ha. İlk geldiğimizde sabah böyle değildi. Az bir şey yüzüyordu. Şimdi arkadaşlar küpün her tarafını şöyle şöyle kaplamışlar maşallah, bayağı da güzel duruyorlar. Abi bunlar var ya Alp'in yemin ederim herhalde en sevdiği balıklar. Şöyle bir hani soru sorsak desek ki Midas erkek mi? Midas'ını da çünkü vermiyor. Bunlar da kimseye vermiyor. Hani bu mu o mu diye bir soru sorabiliriz. Ağam sence hangisidir?
Bence Sacika ya.
Midas mı bunlar mı seçer? Sacika mı? Haşmetlim Sacika diyorsunuz.
Sacika.
Valla ben Midas diyorum. Alp'e bir soralım. Alp.
Boş mu?
He?
Kanki sence Midas mı senin için daha kıymetli yoksa Sacika mı? Hani birisinden mecbursun vazgeçeceksin.
Çünkü bunları da biliyorum yani 1 milyar versen değişmen.
Kanka zaten onu geçen biri istedi. Ben fiyat vermedim. Satmıyorum dedim.
Kanka bu mu senin için vazgeçilmez? Hani bir tanesini kesin vereceksin yani mecbursun. Bu mu yoksa saçka mı?
Ya kanka şöyle, bu Midas 2 senede bu boya kafaya geldi.
Evet.
Sacika bir senede. Ya Sacika'yı iyi kötü hani şehir dışından da getirtebilirsin de Midas da çok var. Ama form uzun sürmesinden ziyade at sahibinden de ilanlara bak, hani Midas çoğu zaten gruplarda yok.
Bu daha mı uzun sürüyor yani diyorsun.
Buranın lafı.
Yok, kalite yok yani balıklarda.
Yani o yüzden Midas seçin. Beyler adam Midas'ı seçti. Dedi ki
Abi şimdi ben ne şey yaptım?
Ciddi mi?
ağzına tüküreyim Sacika'nın dedi. <laughs>
Ya şimdi bana sordun direkt Sacika dedim.
He.
Ulan da Sacika dedi. Alp kulağını taş şöyle tutuyor. <laughs> Anlam şöyle durdu. <laughs>
Ya adam çektiği zahmeti anlatıyor yetiştirdiğinde ya.
Hangisini seçtin şimdi sen?
Abi şöyle bir şey var.
Hangisini seçtin lan?
Sacika'yı bir şekilde bulursun yani. Bursa'da Mursa'da var ilanlarda.
Tamam.
Ha ben Ankara'da buldum.
Midas'ı Nevşehir'e doyurdun.
Ha şu var.
Nevşehir'de bulursun Nevşehir'de. Midas'ta Midas var Nevşehir'de.
Ama abi
Döndür, kamerayı döndür. Aha her yer Midas.
Ha.
bunun o boya gelmesi 2,5-3 sene.
Ya Midas şu kadar çok tavuk mu yiyor?
Ha sen seneye vurduğun için Midas mı diyorsun?
Yani.
<laughs> Arkadaşlar herkes şaşkın, herkes şok olmuş bir durumda.
Ya abi
Ayağı kırıklar.
<laughs>
Sacika'yı ben Ankara'dan getirdim. Aldığım abiyi de tanıyorum. Arada sohbetimiz de oluyor.
Ulan pabucunuz dama atıldı lan.
Bir şekilde yardımcı oldu yani.
Hacı cebimize koyalım da götürelim.
Dur oğlum.
Hele o kadar da değer yokmuş. Ben dızlayayım. <laughs> Ben koyuyorum arkadaşlar.
Küpü al. Küpü al, direkt küpü. Ana baba hiç oldu.
Mücü AZT'de konuş. Duyarlar da küserler şimdi kanka başka.
Hele bizi düşünsene yavru yapmıyormuşuz. <laughs> Senin de sorunun da.
Tek yavru yapmasın da yaşasın.
Vallahi arkadaşlar gerçekten güzel duruyor ama artık beğenmiyormuş Alp, o yüzden haberiniz olsun.
Kim yok.
Üremeyin, çiftleşmeyin. Afrodizyak atmayacağız size.
İki şık bıraktım bana. Ben yok dedim ikisine de ama sen yok dedin kanka, birinden birini seç.
He birine birine çökeceğim çünkü ben kendime yol ayarlıyorum oradan. He böyle.
Ne yapacaksın sen, git lepistesini besle, sen ne anlarsın?
Midas'ı daha çok zaman ayırdığı için.
Amerika
Vallahi doğru söyledi arkadaşlar. Ben gayri lepisesiyim. Bundan sonra ne astronot ne de o tarz bağlar.
Amerikan ciddi kim Mücü?
Biz de Amerikan lepistes besleriz.
Ne? Hayırdır la?
Hayırdır la?
Amerikan lepistes var mı lan, biliyor musun?
Öyle.
Adını Amerikan,
Var kardeş.
Belki vardır lan.
Oradan alırız.
adını Amerikan lepistes koyduk.
He. Koyduk oldu.
W. Amerikan Burhan'ı lepistesleri.
Kardeş koyduk oldu.
Haşmetli lepistesleri W şeklinde.
Ya daha ne olsun yani. Arkadaşlar durum bu şekilde. Haşmetli son noktayı koydu. Yine Allah'a çok şükür ki arkamızda birisi var. Haberiniz olsun. <laughs>
Arkana dikkat et.
Ne var lan arkamda? Arkadaşlar ben vallahi ben de bakıyorum lan ne var, perde var, ne olacak ki? He arkana dikkat et. <laughs> Haşmetlim sana dokundurum. <laughs>
Oo.
Oğlum ben çok yorulmuşum.
Evet Müco.
Arkandayım ben.
Arkamda olmadı.
Yanındayım kardeşim. Yanındayım.
Arkadaşlar artık kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Grup gelmiş. Şimdi bir toplanır yine balık alırız. Yine bize bir girer her zamanki gibi. Bu ekip ne zaman toplanırsa cebimizden para çıkıyor.
Benim bir de balık keşfetti. Adam başı 100 lira.
<laughs> Yıldım lan bunlardan, yıldım ya. Yapacak bir şey yok.
Lan sen çağırdın bizi lan.
Ha? Bugün birbirimizi frenleyeceğiz ona göre.
Benim alacak balığım yok abi, yeter.
Ben ne yapıyorsun?
Biz bunu yıllardır diyoruz. İnşallah bir gün biri birini tutacak.
Amerikan lepistes varsa alın.
Valla Amerikan Malawi var mı ki?
Amerika'da piste soralım.
Öyle bir soralım. Belki de vardır.
Müce Amerikan Malawi var mı?
Kanka şimdi satmak için Amerikan lepistes.
Aa olmaz mı? Malawi'nin bir kökü de oraya gidiyor ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Şebeke suyuyla alttan arkadaşlar gidiyor ya. Neyse kardeşlerim.
Hadi bay bay arkadaşlar, bay bay. Gidiyor.
Bay bay bayın, biz gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Gidelim birazcık balık alalım. Sanki hiç balığımız yokmuş gibi.
Ben cüzdanı eve bırakıp gideceğim.
He?
Cüzdanı eve bırakıp gideceğim.
Hadi lan.
Beni parayı Kemal yürütmüşmüş de sonra cebinden bakmış.
Kemal parayı mı yürütmüş?
Valla. Lan Burhan hemen de oturuyor, cebinde ne var dedi. Şöyle dedi. Bir attı cebine, cebinde bir sürü para çıktı. Ben parayı hep almış.
Al.
A'da para var demek ki. Oo. <laughs> Hadi hadi şimdi hiç şey yapma. Arkadaşlar gari kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Böyle kayıp.